Herkese merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ama yine de hatırlatalım. Bu videoda anlatılanlar tıpkı diğerlerinde olduğu gibi kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Evet, sohbet edeceğiz bu videoda tıpkı diğerlerinde de olduğu gibi konumuz XRP Ripple olacak kıymetli dostlar. Neden? Çünkü bugün olağanüstü bir gelişme var Ripple cephesinde. Şöyle haberleri şöyle bir bakalım, yazılı medyadan alalım arkadaşlar. Bitcoin haber sitesi diyor ki Ripple SEC'e karşı zafer kazandı. NTV diyor ki 4 yıldır süren davada karar çıktı. Ripple'a 125 milyon dolar ceza. Ripple'a 125 milyonluk bir ceza var ama başlıklar zafer şeklinde. Nasıl oluyor bu? Ceza kesildiğine göre bir mantıksızlık var. Biraz bu konulara gireceğiz. Son dakika Ripple davasında karar belli oldu. Ripple fiyatı uçuşa geçti. 125 milyon dolar ödeme yapıp da 125 milyon dolar ödeme yapınca niye uçuşa geçiyor? Devam ediyoruz. Ripple davası 4 yıl sonra sona erdi. Ripple'da yükseliş hızlandı. Devam ediyoruz. CoinTürk, XRP'de balina hareketliliği zirvede. Ripple'ın SEC zaferi piyasayı ateşledi diyor arkadaşlar. 125 milyonluk ödeme yaptığı halde zafer var. Konu bu. Uzman Coin XRP'de güçlü yükseliş. Ripple'ın SEC cezası belli oldu. Baktığımızda zafer Ripple'ın XRP'de sert yükselişle boğaya göz kırptı. Ve yine CoinTürk'ten Elon Musk'a bir çağrı var. Elon Musk'a çağrı yapıldı. X Payment'te Ripple dönemi başlayacak mı şeklinde. Sondan başlayalım. Biliyorsunuz ki X'te yani eski adıyla Twitter'da bir Payments isimli bir ödeme platformu var. Ödeme tarafı var. Ripple sahipleri diyor ki ey Elon Musk, artık Ripple'la da burada ödeme yapalım diye Elon Musk'a bir çağrı var. Elon Musk henüz bu çağrıya cevap vermedi. Birleşik Arap Emirlikleri'nde de sevgili dostlar Dubai tarafında Ripple'la alakalı, XRP ile alakalı bir anlaşma oldu ve bu anlaşmanın sonunda da Ripple'da bir yükseliş oldu. Yani bir SEC zaferi var ortada, bir de Birleşik Arap Emirlikleri zaferi var. Fiyat yükseliyor sevgili dostlar. Peki nedir bu 125 milyon dolar? Baştan başlayalım istiyorsanız. Aralık 2020. Aralık 2020'de SEC dedi ki, Amerika Birleşik Devletleri Sermaye Piyasası Kurulu'dur SEC. Ripple'a dedi ki sevgili dostlar, ey Ripple, sen yanlış iş yapıyorsun. Brad Garlinghouse, Ripple'ın kurucusu, CEO'su ve Chris Larsen dedi ki siz benden izin almadan, kayıt yaptırmadan, lisans almadan, hiçbir şey yapmadan Amerikan halkına menkul kıymet satıyorsunuz.
dedi ve bir dava açtı. Bu davada dedi ki sizden bu kayıt dışı işlem yapıyorsunuz diye 1.3 milyar dolarlık para kazandınız dedi. Amerikan halkının sırtından 1.3 milyar. Bu emsal olsun. Başkaları da sizin gibi gelip de böyle menkul kıymetler satmasın diye 1.3 milyar dolara karşılık 2 milyar dolar bana ceza ödeyeceksiniz diye bunları mahkemeye verdi. Ortada 1.3 milyar dolarlık haksız kazanç var. 2 milyar dolar ceza kesiyor ki başkası böyle bir şeye yeltenmesin diye. O günden sonra sevgili dostlar Brad Garlinghouse ve Chris Larsen sürekli mahkemeye gidip geliyorlar. Sürekli uğraşıyorlar, duruyorlar. Biz diyorlar bir menkul kıymet değiliz. Arkadaşlar biz bir kripto parayız ve kripto paraya sen karışamazsın. Ey SEC, senin ne işin var kripto paralarla? Sen git menkul kıymetlerle uğraş diye o gün bugün uğraşıyorlar. Ve çıkan karara baktığımızda sevgili dostlar 1.3 milyar ödemesi gereken Ripple sadece ve sadece 125 milyon dolar ödeyerek bu borçtan kurtuldu. Zafer şu: 1.3 milyar yerine 125 milyon dolar, yani kat kat 10 kat neredeyse daha aşağıda bir parayla ödemesiyle bu işi yırttı sevgili dostlar. Baktığımızda Twitter'da, benim EkoKripto Twitter'ımda bunu duyurduk arkadaşlar. Dün akşam 125 milyon dolarla paçayı kurtardı gibi sadece Ripple XRP açısından değil tüm sektör açısından gayet olumlu bir olay demiştik bunu. Ve bunu daha öncesine baktığımızda da 6 Haziran'da balinaların Ripple'a bir ilgi gösterdiğini teknik analiz bize uyardı sevgili dostlar. Bir şeyler oluyor Ripple cephesinde ta Haziran ayından beri. Yani bu mahkemeyi bekliyorlar. Mahkeme sonucunu birileri içeriden öğrenmiş ve adam gelip de yaklaşık 14,5 milyon dolarlık tek kalemle çizdi, yani Ripple tahtasını çizdi ve alım yaptı. Baktığımızda sevgili dostlar 2024 29 Mayıs'ta yine attığım bir tweetti bu. Ripple 2024 Amerikan seçimleri için Federal Siyasi Eylem Komitesi'ne 25 milyon dolar bağış yaptığını duyurdu. XRP, benim de yorumumdur bu gerisi. Üstü haber, 25 milyonluk dolar bağış yapması bir haberdi 29 Mayıs'ta. Ama ve lakin gerisi benim yorum. XRP baktı ki SEC'le uğraşamıyor, mahkemeyle uğraşamıyor. Oyunu kuralına göre oynamaya karar verdi. Yedirdi arkadaşlar birilerine 25 milyon dolar yedirdi ve 1.3 milyar dolar vermesi gerekirken 125'e işi bitirdi. Hayırlı uğurlu olsun. Bizim için gayet olumlu. Biz XRP tarafındayız arkadaşlar. Biz kripto camiası olarak XRP'nin tarafındayız. Bugün XRP'deki var olan yükseliş tüm sektöre yansıdı. Hani XRP düşmanıymışım gibi bir giriş oldu ama öyle değil. XRP'den gelen bu haber sonrasında XRP %21.73 yükselirken Bitcoin de peşinden sürükledi ve Bitcoin %4.90 gitti. Herkes için iyi oldu yani bu olay. Ethereum %4.55 gitti. Dedik ya tweette, sektör için gayet iyi diye. Peşinden Solana arkadaşlar, peşinden BNB, hepsi aldı başını, güzel bir yükseliş kaydetti. Uçtu gitti. XRP %22 yükseldi 0.61 fiyatıyla. Haftalıkta %2 kâra geçti. Son bir ayda, ben de bir ay önce attığım tweette bir şeyler oluyor, orta vade güzeldir dediğimden beri %40 gitti. Ama ve lakin yılbaşında 1 Ocak 2024'te alanlar ne yazık ki şu an zarardalar arkadaşlar. 0.67'lik bir zarar söz konusu. Henüz yıllıkta kâra geçemedi. <coughs> Baktığımızda Ripple'ın sevgili dostlar ATH seviyesi tüm zamanların en yüksek seviyesi 3 dolar 84 centmiş arkadaşlar. Bunu da bakalım, bunu da görün. Ayrıca da piyasa dominansına baktığımız zaman, yani piyasaya giren paranın, kripto ekosistemine giren paranın ne kadarı Ripple'a giriyor diye baktığımızda 1.68'inin girdiğini görüyoruz. 1. Evet 68 olduğunu görüyoruz. Peki Ripple artık uçar gider, arkasına bakmadan kaçar gider mi arkadaşlar? 0.61 centlik fiyat 10 dolar olur mu? Mesela 20 dolar olur mu? 10x yapar mı? 50x yapar mı? 100x yapar mı? Çünkü baktığımız zaman Brad Garlinghouse CEO'su önümüzdeki en büyük engeli aştık. Uçacağız, kaçacağız, gideceğiz demişti arkadaşlar ve piyasada acayip derecede bir beklenti var. Şu kadarını söyleyeyim arkadaşlar. Ripple yükselir. Ripple gider. Birazdan hedeflerimi de vereceğim. Ripple gider ama 10 dolar, 20 dolar, 50 dolar falan filan gibi büyük hayallere kapılmayın. Neden? Çünkü bu ne iş yapıyor arkadaşlar? XRP, Ripple. Ne amacı arkadaşlar? Ondan bahsedelim. Bankacılık sektörüne karşı, bu bankacılık sektöründeki havale, ETF işlemlerine karşı kurulmuş merkeziyetli bir kripto para birimi sevgili dostlar. Sizin paranız var.
Arkadaşınıza Bitcoin transferi yapacaksınız. Buradan buraya bir yerden bir yere Bitcoin göndereceksiniz. Bir yerden bir yere AVAX göndereceksiniz. Bir yerden bir yere, yani aklıma gelmiyor şu an, <laughs> Ethereum göndereceksiniz. Bir tane coin göndereceksiniz arkadaşlar. Bu coin'de bir yanlış işlem yaptığınızda, adresin bir iki tanesini farklı yaptığınızda bu para yok oluyor. Gitmiyor bu para. Ve 1 milyon dolar ödeme de yapsanız, 2 milyon dolar ödeme de yapsanız, 1 dolar, 2 dolar, 10 dolar ödeme de yapsanız paranızı geri alamıyorsunuz. Şimdi blockchain'de böyle bir durum var. Yanlış adrese gönderirsen, merkeziyetsiz sistemlerde diyelim, böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Yanlış bir yere gönderdiğinizde yandınız. Ama bankacılıkta birine yanlış para gönderdiğinizde bankaya müracaat ediyorsunuz. Ya ben yanlış gönderdim falan diyorlar. Adam o parayı çekmediyse ya da karşı tarafı IBAN'ını yanlış kişiye gönderdim dediğinizde o parayı geri alabiliyorsunuz para eğer çekilmemişse. Ama şeyde yok. Merkeziyetsiz sistemlerde böyle bir şey yok. XRP'de ise, Ripple'da ise merkeziyetli. Para kime giriyor? Para kimden çıkıyor? Para ne oluyor? Para yanlış yere gitti, ne yapacağız dediğimizde karşınıza bir muhatap bulabiliyorsunuz. Ripple şirketini buluyorsunuz. Bankacılık gibi merkeziyetli bir sistem Ripple arkadaşlar, ama ve lakin merkeziyetsiz sistemler gibi çok ucuz. Bir taraftan bir tarafa 10 milyon dolar gönderiyorsunuz. Bir taraftan bir tarafa 1 milyar gönderiyorsunuz. Aradaki transfer ücreti bilmem kaç sent. Yani dolar bile değil. Bunların havale ücretlerini düşünebiliyor musunuz? Bankada nerelere gidiyor? Dolayısıyla arkadaşlar Ripple'ın parasının çok oynak olmaması gerekiyor. Çok hareket etmemesi gerekiyor. Şimdi baktığımızda Ripple buradan 0.60 centle ben gönderiyorum. Bir mal almışım. Paramı 0.60 centle gönderiyorum. Bir de bakıyorum ki oraya 1 dolar olarak gitmiş. Haydi nasıl olacak bu iş? Yani 0.60 ile benden çıkıyor. Fiyat şu an 0.60 Ripple'ın. Karşı tarafa gidene <laughs> kadar para, bir de baktık ki Ripple uçtu gitti, 1 dolar oldu. Dolayısıyla Ripple'da böyle olağanüstü şartlar olduğu, o şartlar haricinde mahkemeyi kazandı. %20 gitti. Olağanüstü şartlar halinde dışında böyle yükselişler bekleyemeyiz. Eşyanın tabiatına aykırı. Ripple'ın varoluş amacına aykırı. Baktığımızda patron arkadaşlar bu Garlinghouse, o yüzden de hani fiyat biraz yükseldiğinde, fiyat herra herkes alım yaptığında tepeden satış yapıyor arkadaşlar. Ve fiyatı baskılıyor. Dolayısıyla o yüzden de Ripple çok aşırı fazla bir şekilde yükselemez. Yükselir mi? Yükselir ama aşırı yükselemez. Bir meme token gibi işte bir diğer tokenlarla karıştırmayın Ripple'ı. Ripple onlar kadar gidemez. Yükselir.
Ama onlar kadar yükselemez. Peki ne kadar yükselir? Hadi bir de teknik tarafa geçelim arkadaşlar. Gelelim öncelikli olarak hani Ripple buradan alınır mıya baktığımızda MACD'nin hala sat sinyali verdiğini görüyoruz. Bu kadar yükseldiğine rağmen. Ama momentum al veriyor. Hareketli ortalamalara baktığımızda gene al veriyor. Sistem al veriyor arkadaşlar. Bir sorun yok. Sadece MACD tarafında bir sıkıntı var. O kadar. Şöyle grafiğe geldiğimizde benim Ripple'da daha önce yapmış olduğum bir boğa hedefim vardı. 1 dolar 95 sent olarak söylemiştim. 1 dolar 95 sent bizim hedefimiz sevgili dostlar bu boğa için. Daha yukarıya çıkamaz mı? Elbette çıkar ama ve lakin önce bir 1.95'e bir gelelim de ondan sonra konuşuruz şu 3 dolarları arkadaşlar. Bir sonraki hedef 2.95'lere. Önce bir 1.95'lere bir gelelim de ondan sonra konuşalım 4.55'lere. Bunlar kağıt üzerindeki hedefler. Önce bir gelelim 1.95'e, sonra görüşürüz, sonra konuşuruz 6 dolarları. Şu an için bunlar masada değiller. Şu an için bizim hedefimiz 1 dolar 95 sent arkadaşlar. 2025 boğa hedefimiz için. Daha yükseğe gidemez mi? Gider. Ama önce 1.95'i konuşalım. Gelelim ondan sonra. Peki baktığımızda Ripple cephesinde daha önceki analizlerimizde sevgili dostlar Ripple'ın 0.89'da bir direnç olduğunu söylemiştik ve 0.99'dan sonra sat sinyali aldığımızdan beri Ripple aşağılara doğru düşüyor. Arada bir yükselişler yapıyor, düşüyor. Kafasına göre takılıyor. Burada da var olan bir yükselen trend bölgemizde var. Şu çizgi, alttaki sarı çizgiden bahsediyorum. Bu sarı çizgiye şurasının dip olduğunu varsayarsak her sarı çizgiye değdiğinde yukarıya çıkıyor. Mahkemeden bir haber geliyor. Sarı çizgiye her değdiğinde avukatın biri açıklama yapıyor. Sarı çizgiye her geldiğinde Brad Garlinghouse bir açıklama yapıyor falan filan. Açıklamanın gücüne göre, boyutuna göre de güzel bir yükseliş ya da düşük bir yükseliş yapıyoruz. Bu tarih boyunca hep böyle oldu. Her buraya değdiğinde yukarıya doğru yükseldik. Ve buraya geldiğinde de artık bu haber geldi. Uçuyoruz, kaçıyoruz diye mahkeme zafer haberi geldi sevgili dostlar. Ve geldikten sonra hani uçuyor gidiyor, normalde önü açık değil mi? 89'a kadar gelmesi lazım normalde. Daha önce mahkeme zaferi olmadan 89'a kadar geldi. Şimdi niye gelemiyor arkadaşlar? Çünkü tepeden satış yiyor. Şuraya geldiği zaman, şu dirence geldiğinde satış yiyor arkadaşlar patron tarafından.
Patronlar böyle bir durumda satışını yapıyor. Peki Ripple nereden almalıyız? Ripple yükselecek dedik. Çok fazla yükselmese de yükselmesini bekliyoruz dedik. Peki nereden almalıyız? Buradan Ripple alınır mı? Sorusu bu. Buradan Ripple alınmaz sevgili dostlar. Nereden alınır Ripple? Şöyle baktığımızda Ripple'ın geldi şuraya doğru geldi. Gösterge sata döndü. Şöyle şuraya gelmesini bekleriz. 56'lar görülüyor. Burada 567'ler görülüyor. Bu az aşağısı olabilir, az yukarısı olabilir. Şu bölgeden biraz geri çekildikten sonra dilerseniz alım yapılabilir. Buradan yukarıya doğru geldiğinde 65 bandı var arkadaşlar. Buradan hani 56'dan bir kademe 65'in üzerine attığında şöyle bir geri çekildiğinde ikinci kademe alım yapılabilir. Ripple'da çok muazzam deli para kazanamazsınız. Ama kazanırsınız arkadaşlar. Önümüz açıldı. Hani yükseleceği kesin demeyelim de kesine yakın diyelim arkadaşlar. Ripple'ın 1.95'lere gideceği kesin demeyelim de birçok coin'e göre daha bir kesine yakın. Hani baktığımız zaman da şöyle bir ölçelim. Şuradan şurası %230'luk bir yükseliş görünüyor. Gayet güzel para. %237'lik 2,5x'lik bir yükseliş yapacağı kesine yakın arkadaşlar. Diğer birçok coin'e göre, çünkü önü açıldı. Büyük bir zafer gerçekten de. Hani 2 milyar yerine 125 milyon dolar ödemek çok büyük bir başarı gerçekten de. Hani gerçekten attıkları başlıklar gibi bir zafer ama ve lakin hani büyük böyle uçuk kaçık rakamlar beklemeyin. 1.95 hedefi, 1.93 hedefi sizin için yeterliyse önümüzdeki bir yıl için alınabilir, tutulabilir. Ne zaman? Biraz geri çekildikten sonra. Herkes diyecek ki ya bu kardeşim bu mahkemeyi kazanmadı mı? Bu ne düşüş diyecekler. İşte o düşüş sizin için alım fırsatıdır. Geri çekildiğinde alım yapabilirsiniz. Şu an için hemen şu videodan sonra Ripple için alım önermiyorum. Olur da geri çekilmedi. Gidiyorsa şuraya yukarı doğru işte bu çizgi 65'ten bahsediyoruz. 66'dan bahsediyoruz. Eğer ki 66'nın üzerinde günlük kapanış gelirse düşmeyecektir. 61'lere pardon 56'lara düşmeyecektir o zaman bu. Yine alım yapabilirsiniz. Ya 56'ya düşecek alım yapmak için ya 65'in üzerine atacak alım için hedef 1 dolar 95 sent boğada Ripple tarafında sevgili dostlar. Sonrası 2.95'lere de sonra bakarız.
Bir mini hatırlatma yapalım kıymetli dostlar. Bildiğiniz üzere bir Telegram hesabım var. Bu Telegram'a gel ücretsiz. Yapmanız gereken bu veya herhangi bir videomun altında kullanmış olduğum borsalarda referansım üzerinden üyelik açarak işlemlerinizi, portföyünüzü oraya aktarmanız. Hangi borsalar var? Gate.io borsası var, Binance Global var, Bybit var, MEXC var ya da Binance'te hiç kaldıraçlı işlem açmadıysanız, hep spotlar işlem yapıyorsanız kaldıraçlı tarafa şu bonusu, şuradaki rakamları, referans linkini yapıştırıp ardından öyle 1-2 dolarlık sembolik bir kaldıraçlı işlem açarak Telegram grubuma gelebilirsiniz. Başka türlü işte katıla gelerek, şuraya gelerek, buraya gelerek Telegram grubuna gelemezsiniz. Sadece referansımızla üyelik olup portföyünü oraya aktarıp indirimli bir şekilde, komisyon indirimli bir şekilde al-sat yapanları grubumuza aldığımızı hatırlatalım. Evet, biraz uzun oldu galiba video ama umarım faydalı olmuştur. XRP'de ana yön yukarı arkadaşlar ama öyle çok büyük beklentiniz olmasın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.